Polis Fethullahçı terör örgütü mensuplarına yönelik operasyon düzenledi. O operasyonda gözaltına alınan bir kadın adliyeye götürüldü. Kadının avukatıyla birlikte üzerinde avukat cübbesi olan bir kişi daha kadını görmek istedi. Durumu güvenlik görevlileri fark etti. Yapılan araştırma sonucu o kişinin avukat değil, FETÖ'den yargılanan kadının kocası olduğu belirlendi ve o kişi de gözaltına alındı.
Üzerinde cübbe var. Adliye koridorlarında geziyor ama o bir avukat değil. FETÖ şüphelisi bir kadının kocası. İstanbul Emniyeti FETÖ mensuplarına yönelik operasyon düzenledi. Şüpheliler on Mayıs'ta adliyeye sevk edildi. Kübra isimli şüphelinin avukatı Ali yanında bir kişiyle geldi adliyeye. İkisinde de cübbe vardı. Yedinci kata birlikte çıktılar. Onları güvenlik görevlisi fark etti ve kimlik sordu. Ali adlı avukat kimliğini gösterdi. Yanındaki kişi ise kimliğini arabada unuttuğunu söyledi. Şüphelenen görevli polise haber verdi. Polis savcılık talimatıyla avukatı ve yanındaki kişiyi sorguladı. Mustafa adlı o kişinin terör şüphelisi kadının eşi olduğu ortaya çıktı. Gözaltına alınan adam karımla konuşmak için yaptım dedi ve sorgusunun ardından serbest bırakıldı.